Benim gözaltına alındığımla ilgili falan bazı 100 paralık sosyal medyadaki haysiyetsizler yorum yapmışlar. Bak ben burada açıklama yapıyorum. Benim gözaltına alınacak bir durumum falan varsa da devlete boynumuz kıldan incedir.
Başkanım arkandayız başkanım.
Kendim gider. Kendim zaten gider teslim olurum. Benim hakeme bir saldırım falan asla yok. Ama 10. dakikada o VAR'daki haysiyetsizlerin, bak söylüyorum burada, o VAR'daki adamlar bir daha düdük çalarsa Türk futbolunun katilidir onlar. İsim veriyorum: Serkan Tokat, Ümit Öztürk. Bunlar düdüğü falan bıraksınlar.
Bravo.
Yeter. Binler buraya geliyor, on binler buraya geliyor. Bu adamlar asgari ücretle çalıştıkları paradan bilet alıp ait oldukları şehrin takımını desteklemeye geliyorlar. Yani bu kadar haysiyetsizlik, onursuzluk olmaz. Kırmızı kart falan gösterilebilir. Ben hakeme niçin bu kırmızı kartı gösterdiğini sormak için gidiyorum. Ve bunu da şehrim için, takımım için yaparım. Ceza falan da hiç umurumda değil. İstedikleri cezayı da verebilirler. İstedikleri cezayı da verebilirler. Zerre kadar hiç kimseye korkum yok. Sezon başından beri hakemlerle ilgili hep adamlığımızı, efendiliğimizi muhafaza ettik. Yeter. Yani bu kadar gözlerin önünde, gözlerimizin önünde, yani böyle bir dokununca eğer kırmızı kart veriyorsa bu futbol oynanmasın.
Onlar tiyatro yapıyor başkanım.
Bakın söylüyorum arkadaşlar. Hakemler kendine çeki düzen verecek. Aklını başına alacak.
Var o. Büyük başkan.
Buradan evlerine ekmek götürüyorlar. Bu ekmeğin helal mı haram mı gittiğine dikkat edecekler. Onun için ben çok beğendiğim bir hakem Halil Umut Meler. Ben bugün ona da bir eksi veriyorum. Vardaki seni yanlış bir şeye davet ediyorsa sen doğruyu göreceksin.
Allah işi rast gelsin. İyi yumruk attı.
Sen sahada konu mankeni değilsin.
Evet.
Ben bu işin altında başka niyetler arıyorum.
Evet. Doğru başkanım.
Burada Kayserispor mevzusu değil. Ben bu işin altında başka art niyetler arıyorum. Onun için de aklını başına alsın herkes. Bir şehrin kaderiyle oynayacak düdükler asla çalmasınlar.
Başkanım.
Benim Konyaspor burada bizim kardeş şehrimiz. Benim Konyaspor'un
Biraz sessiz olalım lütfen.
veya Konyaspor taraftarının, yönetiminin hepsinin başımızın üstünde yeri var. Hepsiyle dostluklarımız var, kardeşliklerimiz var.
Biraz geri çık bak.
Ama sahada oynanan mücadelelere asla ve asla şaibe düşmeyecek. Sen beni 10. dakikada 10 kişi bırakırsan, benim sahada o aslanlarım 80 dakika 10 kişi mücadele ettiler ama şerefleriyle ettiler. Esas teşekkür edilmesi gereken bu kendini paramparça eden taraftar, sahadaki oynayan aslanlar ve teknik heyet Burak Yılmaz ve ekibi. Onları yürekten kutluyorum. Onlar bu şehre daha uzun yıllar hizmet edecekler. Kayserispor bugün ligin iç sahadaki son maçını oynamıştır. Ama şerefiyle oynamıştır. Hiçbir şaibeye meydan vermeden oynamıştır. Aslanlar gibi mücadele etmiştir. Bu maçı bu şekilde bizlerin sahaya inip, arkadaşlar biz çiçek veririz. Yarın da vereceğiz çiçek. Biz gene çiçek vereceğiz. Biz Anadolu'nun kadim şehrinin kadim böyle gönlü, yüreği tertemiz insanlarız. Bizim asla kavgayla, dövüşle asla ve asla işimiz olmaz. Biz bir spor kulübü yönetiyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok.
İşini rast gelsin.
Bu şehrin takımını en iyi şekilde, en güzel şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Onun için arkadaşlar, bu takım çok şey yapar. Siz bu takıma inanmaya, Burak Hoca ve ekibine inanmaya devam edin. Ama bilesiniz ki bizim çok iyi bir takımımız var. Allah izin verirse önümüzdeki yıl bu takım neler yapmaz herkes görecek.
Başkanım.